Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Aşk, iş, sağlık ve para açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız ne diyecek sizlere. Aşk hayatınızda bir derviş edasıyla beklemektesiniz. İkilemler içinde kaldığınız konular olmuş. Bir boşluğa düşmüş olabilirsiniz. Güzel giden bir ilişki belki ayrılıkla sonuçlanmış. Bunun sıkıntısını yaşamış olabilirsiniz. Belki bir boşanma sürecindesiniz ama henüz karar verilmemiş, evrakları teslim etsek mi etmesek mi bir karmaşa içinde. Bazı kovalarımızda bir bolluk, bir aşk bolluğu, bir sevgi bolluğu olacak ve eşleriyle, partnerleriyle uyum içinde güzel bir sürece girecekler. Sanki böyle bir teklif alabilirsiniz. Evlenme teklifi, bir ilişki, iki kişi arasına kalabilirsiniz. İyi düşünün, iyi değerlendirin. Birlikte olduğunuz insan hakkında şüpheleriniz varsa bunu kendinize yük etmeyin. Önce onunla konuşmayı deneyin. Şüpheleniyorsa, şüphe kötüdür arkadaşlar. İnsan huzursuzluk verir. Alın karşınıza konuşun. Söylemiyor mu? Cevap vermiyor mu? Ona göre de mantık çerçevesinde kararınızı verin. Ee, maddi imkansızlıklar yüzünden sanki bir ilişki, bir evlilik bitme noktasına gelmiş. İşte yakın çevrenin, dostların desteğiyle de tekrar toparlanma evresinde olacaksınız inşallah. İş hayatınızla ilgili kritik bir dönem. İşten çıkabilir, ayrılabilir, çıkarılabilirsiniz de. Dikkatli olun ya da belli bir sezonluk iştir. Sezon bitmiştir ve işinizden ayrılmak zorunda kalabilirsiniz. Ama e, hani bu sizi böyle biraz e, korkutabilir, sıkıntıya sokabilir. Fakat hiç ummadığınız bir yerden tekrar bir kapı açılacaktır söyleyebilirim. E, bir e, şirket evliliği yapma durumu söz konusu. İki ayrı şirket anlaşarak birleşebilirler. Bir ortaklık gündeme gelebilir. Yoğun bir döneme gireceksiniz. Her ne yapıyorsanız yoğun bir dönem olacak kendi işinizde çalışıyorsanız. Kazancınızın bol, bereketli olacağını söyleyebilirim. Ee, sadece birazcık dalgınlık iş hayatınızdaki aksamalara sebep olabilir. O da yorgunluk ve enerji düşüklüğü. Daha temkinli olmanızı öneriyorum. Evet, e, Safra kesesi, sağlık probleminiz ya da safra kesesinden ameliyat oldun ama hala sıkıntıların devam ediyor. Karaciğer yağlanması sevgili kovalar, romatizmal sıkıntılar ve özellikle kova beyleri kalple ilgili ufak tefek sıkıntılar yaşamanız olası. Bir diyabet hastasıysanız da biraz daha dikkatli olmanızı öneriyorum. Küçük bir operasyon geçirebilirsiniz. Ee, bir e, tedavi süresine başlanmıştır. Ee, bir yarım kalmışlık olabilir. Tekrar yeniden başlayabilirsiniz. Bir enfeksiyon sıkıntısı çocuğunuzda veya sevdiğiniz birinde alerjik reaksiyonlar yüzünden sıkıntı varsa bunun da çözümünü bulmaya çalışacaksınız. Parasal konularda bolluk, bereket sizinle. Bütün gücünle çalışıyorsun, çabalıyorsun, yoruluyorsun, enerjin düşüyor ama parayla ilgili güzel bir göz aydınlığın var. Bir dönem kazancında bir bereketsizlik olduğunu fark etmişsindir. Ve karamsarlığa etmiş bu seni. Neden? Çünkü nazar büyü etkisi var. Sen birine bir şey yaptırdıysan etkilenirsin. Sana yapıldıysa etkilenirsin. Bunun için dua edeceksin. Kısmetini açacaksın ve para kazanmak için dualar var. Bunları okuyacaksın. Allah'ın izniyle de bu üstündeki bu maddiyatsızlık yüzünden sıkıntılarından kısa zamanda kurtulacaksın. Bu da senin başarın olacak diyorum. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onlar için su ve mama desteğinden kaçınmayalım. İmkanınız varsa da bir hayvan sahiplenin. Bir cana can olun, onlar da size can olur. Haftanız bereketli, sağlıklı, aşk dolu ve güzel geçsin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.